Zülfikar.
Buyur abi.
Şimdi benim sana küçük bir hediyem var.
Hayır abi, ihtiyacım yok vallahi.
Zülfikar dur.
Ben de...
Zülfikar benim sana...
Yok abi yok, istemiyorum.
Ne?
Vallahi istemiyorum, vallahi istemiyorum.
Lan dur. Küçük bir hediyem olsun sana bak.
Yok vallahi.
O dur oğlum, niye alıyorsun? Ağlama lan, niye alıyorsun?
Tamam abi.
Kanka bana baksana, bir bana ağlama.
Tamam abi. <laughs> Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Eyvallah.
Allah ne dileyen varsa onu versin abi.
Sağ ol. Hadi iyi akşamlar. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğukan Şamiloğlu. Arkadaşlar bugün insanların yanına giderek yemeklerini benimle paylaşmaları için onlara bir teklif yaptım. Bazı insanlar bu teklifimi reddettiler. Bu olaydan sonra normal durumu olmayan insanlardan yemek istedim ve onlar diğerlerine göre daha iyi tepkiler verdi. Sizi daha fazla sıkmadan videoya geçeceğim arkadaşlar. Bu videoya 30.000 like gelirse bu videonun ikincisini evsiz ve yoksul ailelere yardım ederek daha farklı bir proje şeklinde çekmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bir arkadaşım İngiltere'de gezi vlogları çekiyor. Günlük vlog yapıyor. Üniversite hayatını anlatıyor ve İngiltere'deki yaşam hakkında bazı bilgiler veriyor. Ve bundan sonra farklı ülkeleri gezecekler arkadaşlar. Arkadaşımın kanalını da i butonuna bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Dilerseniz videoya geçelim. Ya kusura bakmayın, rahatsız ediyorum da. Ben bugün cüzdanımı düşürmüşüm de. Yanımda hiç para kalmadı. Biraz bölme şansınız var mı? Bir parça da yeter yani.
Yani spordan yeni çıktım, bana yetiyor.
Ya yanlış anlama, dilenci değilim de durum da zaten iyi. Ya şimdi ben cüzdanımı düşürdüm ve sabahtan beri karnım da aç. Yani yemeğinden biraz verme şansın var mı yani bir parça?
Kusura bakma kardeşim, ben işçiyim. 2 gündür yemek yemedim.
Hı hı.
Veremem.
Ha, veremez misin abi? Ya teşekkür ederim abi. Yani afiyet olsun o zaman.
Ya kızlar çok pardon. Pardon. Şey soracağım da. Ya ben pastaneye gittim de cüzdanımın düştüğünü fark ettim. Sizden biraz alsam şey, karnım biraz açtı bile.
Arkadaşlarımız gelecek yani kusura bakmayın.
Anlamadım.
Arkadaşlarımız gelecek yani kusura bakmayın.
Rahatsız ettiysem kusura bakmayın.
Gençler merhaba.
Merhaba abi.
Ya şimdi yanlış anlamayın da sabahtan beri açım. Cüzdanımı düşürmüşüm. Normalde durumum iyi. Acaba yani yediklerinizden biraz verme şansınız var mıydı?
Yok abi ya.
Ha, veremez misiniz?
Yok, pandemi dolayından aynen şey yani.
Ha, koronadan dolayı diyorsunuz.
Aynen koronadan dolayı.
Ha, anladım ya. Yok yok, sıkıntı yok, tamamdır, kendinize iyi bakın. Yok çok yine de sağ olun. Kendinize iyi bakın.
Selamünaleyküm. Şey, ne yapıyorsun burada?
Oturmuş mu abi?
He. Şey ya ben arkadaşlarla buluşmaya gidiyorum da yemek aldık, fazla yiyemedik. Şunu sana versem içinde dürüm falan var. Yer misin dürüm? Bak soslu falan yaptırdım, tadı çok iyi. Buraya koyma, ben yiyecektim de fazla yiyemedim. Tamam, görüşürüz.
Kardeşim merhaba. Ya iki tane döner aldım. Bir tanesini yiyemedim de bir tane kaldı. Acaba bunu sen yer misin?
Yerim, teşekkür ederim abi.
Rica ederim kardeşim. Afiyet olsun.
Ne yapıyorsun kanka?
İyidir vallahi.
He. Yanına otursam sakıncası yok değil mi?
Yok yok. Abi şey yapma, otur.
Hı. Ne yapıyorsun?
İyidir vallahi, biraz hurda murda topladım. Karnım acıktı. Ekmek yedim.
Şey mi? Hurda mı topluyorsun?
Hurda topladım işte, kağıt miyat.
Mola verdin he?
Aynen mola verdim.
Cüzdanımı unutmuşum ben de. Düşürdüm mü unuttum onu da bilmiyorum ya. Şarjım bitti, bir evdekilere de soramadım da. Normalde ben bir şirkette çalışıyorum da.
Değil mi?
He, cüzdanımı düşürmüşüm. Arkadaşlar da şarjım bitti. Onlara ulaşamadım. Ya şey diyeceğim. Ya kusura bakma, sakıncası yoksa sabahtan beri bir şey yemedim de. Biraz bölsem.
Verebilirim abi, verebilirsen.
He?
Veririm.
Yok lan, ne iğreneceğim, manyak mısın? <laughs>
Canın sağ olsun abi senin.
He. Kanka sen çok verdin.
Olsun abi. Vallahi olsun abi.
Vallahi çok verdin. Seninki az.
Olsun abi ya. Bir şey değil abi, afiyet olsun.
Eyvallah kanka.
İşte abi.
Çok çok verdin ama ha.
Olsun abi ya. Ye abi.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım abi, işte kağıt topluyorum. Plastik topluyorum. Vallahi koronavirüs girdi gireli. Vallahi işler öldü. Sabahtan akşama kadar belim kırılıyor, ellerim patlıyor.
Git bir işe girsen, çalışsan şey yapmıyorlar mı? İş...
Vermiyorlar abi.
Vallahi.
Vallahi insanlıktan dış görüyorlar yani.
Senin memleket neresi?
Benim Adana abi.
Adana.
Aynen abi.
Sokakta kağıt topluyorum. Peki seni mesela insanlar görünce nasıl tepkiler veriyorlar?
Vallahi bizlere böyle laf atıyorlar. Kağıtçı diyorlar, pislik diyorlar, mikrop diyorlar vallahi.
Allah.
Kimse bize yardım etmiyor. İnsanlıktan lot görüyorlar abi.
Ailenle mi kalıyorsun?
Aynen abi. Evde tek ben varım. Babam yok.
Baban yok.
Aynen 900 milyon kira. Su, elektrik işte abi. Günde 200-300 o geliyor. Ödeyemiyorum. Tek başımayım. Annem yaşlı kadın. Kardeşlerim var işte. Su, elektrik parası geliyor.
Hı.
Onu da ben ödeyemiyorum. Günde 15 kilo götürüyorum. Onu da çıkamıyorum yani altından. Kimse de yardım etmiyor bana. Tek başımayım yani evde. İki tane kardeşim var. İkisi felç.
Felç.
Felç. İkisi okula gidiyor. Bir ben varım.
Allah yardımcınız olsun.
Bir tanesi de askerde. Onun da parasını ben yolluyorum yani.
Allah.
Abim. Kimse bize destek çıkmıyor.
Senin
İnsanlar bize tepki gösteriyor.
peki bu kadar yük senin omuzlarında.
Aynen. Belim kırılıyor bir günde.
Nasıl taşıyorsun peki?
Vallahi taşıyoruz işte. Kurban oldum. Allah güç veriyor bize. Vallahi.
Yani şu an bile şu şekilde hayatı tutunmaya çalışman senin için belki de bir gerçekten hani başarı hikayesi.
Aynen. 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 Ellerim patlıyor benim.
Bakayım ellerine. Ellerin of, yara olmuş hep.
Aynen. Patladı, patlıyor ya vallahi. Belim felç gibi oluyorum vallahi. Gece yatağa vuruyorum ya kafamı. Kafam dolanıyor. Bu çekçeye çekmekten. Arabayı çekmekten artık belim, ellerim acıyor. Vallahi.
Peki insanlar sana mesela böyle hani pis gözüyle mi bakıyor? Nasıl yani?
Pis gözüyle bakıyor. Sanki düşmanını görmüş gibi bakıyorlar. Bizi yani dışlıyorlar.
Ya bir hayalin var mı?
Yok.
Nasıl? Yani hiç yani böyle.
Yıllardan beri çalışıyoruz, ediyoruz. Ne bileyim hiçbir hayalimin yok. Aileme, anneme bakayım, iyi bakayım o yeter. Aileme iyi bakayım o yeter. Kimseye muhtaç olmayalım ona yeter. Bir Rabbimden isterim bir iyiliği.
Peki sokakta hiç böyle saldırıya uğradığın ya da böyle dışlandığın olmuş zaten.
Aynen dışlandım.
Saldırıya uğradığın hiç oldu mu?
Yok. Saldırı değil de laf ediyorlar işte. O da bir saldırı gibi işte. Bize ters.
Ya aynen, gerçek insan psikolojini bozuyorlar.
Ters. Aynen. Aynen. Bize bakıyorlar böyle ters ters. Yol veriyoruz adamlara, düdük çalıyor, bize küfür ediyor. Geç lan kodumun çocuklar diyor. İnsanlar bizi artık sevmiyor mu bilmiyorum artık. Dışlıyorlar yani.
Ya insanlar senin umurunda olmasın gerçekten.
Değil mi?
Sen benim için şu an gözümde yani onlardan daha farklısın. Çünkü sen ailen için koşturuyorsun. Bir şeyleri yani mücadele etmeye çalışıyorsun.
Aynen.
Bak dedin kardeşim askerde, ona para gönderiyorum. İki kardeşim felç dedin.
Aynen.
Aileme bakıyor. Ailene bakmaktan, bana göre ailene bakmaktan daha güzel bir şey olamaz.
Aynen. Aynen. Annem de zaten hasta.
Hı hı.
Allah tüm hastalarımıza iyilik şifa versin, içinden de anneme.
Amin. Amin.
Kanser hastası o da.
Geçmiş olsun.
İşte onun ilaçlarına koşamıyorum, edemiyorum.
Allah şifa versin.
Bunlar da olmuyor.
Ya
15 milyon günde para olmuyor yani.
ne zamandan beri böyle peki?
Covid-19 çıktık çıkalı. İş yok, güç yok.
Vallahi ismin neydi bu arada?
Zülfikar.
Hı?
Zülfikar.
Zülfikar. Bayrağı da takmışsın.
Aynen. Taktım vallahi.
Vallahi güzel.
O bizim atamızdır.
Vay.
O şereftir.
Ne var orada, şey mi?
Bayrak.
Mustafa Kemal Atatürk mü?
Aynen aynen. Benim Porsche'm o araba. <laughs> Vallahi.
<laughs>
En iyi dostum o benim.
Benim spor arabam bu diyorsun.
Aynen. Yok, hiçbir şeyim yok. Tek bu var işte. Bir canım var, bir bu var. Bir de ailem var. Olmuyor işte.
Bak Zülfikar, sana bir şey söyleyeyim. Sen mücadele etmeye devam et. Hayal kurmaktan hiçbir zaman vazgeçme. Daha iyi çalış. Allah'a dua et. Emin ol her zaman yani Allah senin yardımcın olur, merak etme. Buraya gelme serüveni ne? Burada mı doğdun?
Yok, Adana'da doğdum, burada yaşıyorum yani. Ekmeğim burada.
Ha. Birkaç kişiye daha söyledim karnım aç olduğunu. Adam bana diyor ki kardeşim diyor sabahtan beri kaç kişi geldi. Yemek yiyemedim sabahtan beri. Bu da moda mı oldu diyor.
Değil mi? Şimdi şu kadar ekmeğim olsa yine ben şu kadar yerim, ona şu kadar veririm. Paylaşmayı severim.
Ailenin, annenin durumu nasıl? Kötü mü? Çok mu kötü?
Kötü annemin durumu ya. Kaldıramıyorum.
Telefon numaran var mı? Ben senin telefon numaranı alayım.
Vallahi yok ki abim be.
Telefonu yok mu?
Yok vallahi.
Hı?
Elbise eskiden çöpün yanına koyuyorlardı garibanlar yesinler diye. Şimdi onu içine atıyorlar. Yani aynen alamıyoruz yani, üstümüz başımız yok.
Sen de alamıyorsun.
Ayakkabım yok, yırtık.
Gün boyu sürekli sırtında bu yük alıyorsun, geziyorsun.
Aynen. Aynen. Aynen geziyorum.
Vallahi sana helal olsun, hani sen hiç kimseye de bakma. İnsanlar öyledir yani.
Değil mi?
Dışarıdan dış görünüşlü insanları yargılarlar.
Aynen. Aynen.
Ama içindeki fırtınaları bilmez kimse. Onun için sen insanların dediklerine hiç kulak asma. Ve ailen için mücadele ediyorsun. Az önce de dediğim gibi benim için hani onlardan daha farklı bir yerdesin.
Aynen. Ben olmazsam aileme kimse bakmaz. Kimse getirip de şunu vermez. Ailem açlıktan ölür. Ölür gider yani, anlayacaksın. İyi ki ne kurban oldum. Allah beni de vermiş yani. Abim var askerde, o da yazık günah, onun da parasını ben yatırıyorum. Gezene kadar şu damarlarımın ayakları tutuluyor, lifleri. Nefes nefese duruyorum. Kalbim kafam dolanıyor.
Yokuş yukarı çıkarken de zorlanıyorsun.
Aynen aynen. Aynen. Kolay değil işte abi.
Vallahi Allah yardımcın olsun Zülfikar.
Amin abi. Cümlemizin.
Zülfikar.
Buyur abi.
Şimdi benim sana küçük bir hediyem var. Bak.
Yok abi, istemiyorum.
Ne? Dur oğlum, daha görmedin ki, ne vereceğimi görmedin.
İstemiyorum.
Hayır abi, ihtiyacım yok vallahi.
Zülfikar dur.
Senin ihtiyacın olabilir abi.
Zülfikar benim sana ne?
Yok abi yok, istemiyorum. Vallahi istemiyorum, vallahi istemiyorum.
Lan dur, küçük bir hediyem olsun sana bak.
Yok vallahi istemiyorum abi.
Dur oğlum, niye alıyorsun? Ağlama lan, niye alıyorsun?
Tamam abi.
Kanka bana baksana, bir bana şey yapma, ağlama.
Tamam abi. Ben de ailem var.
Benim ihtiyacım yok.
Vallahi ailem var. Yazık günah.
İhtiyacım olsa zaten hani ben vermem, kendimi harcarım gerçekten.
Yok, yok.
Bak bunu al.
Yok vallahi almam abi.
Burada küçük küçük bir hediyem.
Vallahi almam. Vallahi almam abi.
Benim sana küçük, hayır hayır vallahi deme.
Vallahi almam.
Şunu al, benim sana küçük, hani kırma beni.
Tamam.
Benim sana küçük bir hediyem olsun bu, tamam mı? Kardeşlerim var, kardeşlerim var, annem var.
Vallahi ihtiyacım vardır abi.
Eve götür, kardeşlerine bir şey alırsın.
Sağ ol abim, Allah razı olsun. Ben de kardeşlerime bir yiyecek alırım.
Hı hı.
Evime bir güzel meyve alırım.
Hı hı.
Kardeşlerim seviyor ya.
Hı hı.
Bez mez mama onlardan alırım yani kardeşlerime. Çok sağ ol. Ateşime meylem oldun abi. Yarama. Sağ ol, Allah razı olsun abi.
Çok.
Annemin ilacını da alırım buradan. Kardeşlerime de yiyecek alırım. Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Al, benimle yemeğini paylaştın. Bu benim için büyük bir şey.
Değil mi?
Zülfikar, benim biraz işim var.
Tamam. Tamam.
Ben şimdi kaçıyorum. Sen buralarda mısın? Bak ben kaçayım, biraz işlerim var.
Buralardayım. Tamam.
Akşam evdekilere bir şeyler alırsın.
Tamam abi, sağ ol abim. Allah razı olsun.
İlacı al bak ama.
Tamam abi, tamam.
Tamam mı? Hadi, hadi görüşürüz.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
Allah'a emanet. Gel sana bir sarılacağım.
Sağ ol abim, Allah razı olsun.
<laughs> Eyvallah.
Allah ne dileyen varsa onu versin abi.
Sağ ol. Hadi iyi akşamlar.